Ya ne bu ışıklı. Işıklı bu.
Tane 45 TL'ymiş bak bunlar.
Bu ne kaşımış? Bu ne kaşığı? Çorba kaşığı benziyor mu? Bıçak kaşığı. Anne.
Güral porselen 75 TL tek.
Aklıma geldi ya buraya şey WhatsApp'tan şey alacağım.
Kaseleri 85 lira. Arkadaşlar, Güral porselenin kaseleri tane 85 tane 85 TL. Tavalar da arkadaşlar çok güzel bakın.
Mantık az kaldı. Yok ya, bu da olmaz abi. He, ne diye renkli tabak mı alayım, şey mi alayım? Böyle. Daha ufakları var böyle kibar, böyle mavi desenli.
Evet, Güral porselen arkadaşlar. Kaseler. Tatlı tabakları.
Neyse ben çekeyim bunları. Buraya gelirim ben yine, dur.
Bak. Yemek tabakları bunlar da güzel modeller arkadaşlar. Çok güzel tabaklar var. Büyük.
Anne, bir tabağı hangisi alacaksın anne? Bir tabağı.
Ya bunlar şu.
Arkadaşlar, Güral porselenin çelik tencereleri var. Bakın arkadaşlar, bu tencereler de var. Tanesi 450 TL'ymiş büyük olanlar. Ne oldu ya? Video çekim ya.